Televizyonumuzda yayınlanan Bilinçli Tarım programında ceviz ve ayva üretimi ile ilgili bilgiler paylaşıldı. Ziraat Yüksek Mühendisi İsmail Gemi'nin hazırlayıp sunduğu Bilinçli Tarım programının konukları ceviz işletmecisi Galip Kırkpınar ve ayva işletmecisi Nahit Yurcu oldu.
Sen yani piyasada yoğun olan Chandler değil de insanlardan farklı bir ürün, farklı bir cins ceviz türü dikmeye kalkıyorsun.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen.
O dönemde artık hani dikim aralığı nasıldır, nedir? Bir o dönemleri bize bir anlatır mısın abi?
Şimdi
Ceviz üretimi ile ilgili bilgiler paylaşan Galip Kırkpınar, ceviz üretiminin ayrıntılarını aktardı.
toprak yapısı çok farklı olabiliyor tarlada. Yani sınır ama bir yerde kireç fazla toprağın, farz edelim. Bir yerinde de başka elementler fazla. Onun için tarlanın çeşitli yani bir tarlada düşünün 12-13 yerden kazdırıp 30, 60, 90 olarak toprak alıp numuneleri gönderdik. Oradan gelen bize tahlil sonuçlarında ne yapmamız gerektiği zaten yazıyor az çok. Onu da tabii sizin sayenizde hani ne yapalım, nasıl verelim gibicesine sizi danışarak gübreleme o şekilde yapmak zorundayız. Yani yoksa zaten tahlilsiz kafana göre gidip de dediğim gibi abimin dediği gibi neneden dededen kalma olaylara girerseniz zaten bu tarımcılık olmuyor.
Tabii.
Zaten bilgi ve profesyonellik. Şimdi ekipmanın olursa işini basitleştirir. Yani 10 tane amele çalıştıracaksın, affedersin, veya yövmeci çalıştıracağına bir ekipmanla o 10 tane kişinin yaptığı işi yapabiliyorsun.
Tabii.
Şimdi bizim çiftçilerimizde de bir sıkıntımız var. Açıkçası çiftçi arkadaşlarım, yani bizim köyde de var böyle arkadaşlarım, başka yerlerde de var. Farz edelim su, <laughs> ekin tarlası veyahut da darı. Veriyorlar suya, veriyorlar suya. Yani bu bitkinin alacağı bir su var. Sen bu bitkiyi, yani şimdi ben sana 5 litre su iç desem içebilir misin?
Yani.
İçemezsin. Ya hangi sıklıklarda?
Toprak analizi de burada.
Şimdi adam 3 günde bir su veriyor, 3 günde bir su veriyor. Zaten almıyor ki bitki. Bu su nereye gidiyor?
Kök çürüklüğü oluyor abi. Gidiyor ya da aşağı iniyor gidiyor.
Gitti. Bitti.
Ayva yetiştiriciliği ile ilgili ayrıntıları paylaşan Nahit Yurcu ise ayva hasadı sonrasında yapılan hazırlıkları anlatarak budama işleminin önemine dikkat çekti.
Kilo 200 gramı 3-4 tane de koyduğun zaman o dal taşımaz. Dal taşımadığı için de önemli olan budama. Taçlandırmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ben çok bilinçli bir budamacı değilim ama gayet iyi bilen usta bir insanı tabiri caizse 6 sene sonra tanıştım. Sağ olsun o abimiz, değerli bir abimiz. Çok güzel bir 3 senedir benim ağaçlara çok önem gösterdi. Benim ağaçlarım bitmişti. Bu konuda sen de biliyorsun. O abimizle tanıştıktan sonra bizim ağaçlarımız biraz canlanmaya başladı. Hazırlığımızı beraber yaptık her zaman. İlk hasadımızdan sonra gelip Ağacımızı kontrol etti. Bu budama şekli yapılacak dedi. Yaptık hep beraber. Ondan sonrası gübreleme. Yeraltı gübrelemesi. Zaman altı gübresi diyorlar. Bunun makinesini aldım. Çünkü bizim kanayan yaramız var. Yövmiyecilik davası. Biliyorsunuz. Yövmiyeci de bulunmuyor artık bu konuda. Yövmiyeci bulunmadığı için ben bunu artık hani bilimsel tarım, bahsettiğim şeyler, yeni aletler yapılmış. Manisa'ya gittim, bu makineyi araştırdım, buldum. Şu anda kendi arazimde ilk başlangıçta gübremizi verdiğimiz gübreleri toprak altı 15 santim, 20 santim, istersen 5 santime gömebilecek gübreleme bir makinem var şu anda.